Hadi biz gidelim.
Çavuş.
Herkese iyi akşamlar.
Efendim?
Bir bakar mısın çok kısa?
İyi akşamlar.
Evil bizle konuşmak istiyormuş da supervisor istedi, bizi beğenmedi.
Efendim Evil.
Bu kadar insanın içerisinde konuşmak istemiyorum. Biraz özel bir konu.
Tamam gel.
Kimseyi tanıyamadım da.
Bağım bozuk.
Bozuk. Evil ben de hatırlıyorsundur.
Hatırlıyorum tabii ki.
Ne yapıyorsun?
İyi iş güç. İt kopuk peşine koşturmaya devam.
Evet, biraz benim yaşadığım muhitteki insanlarla biraz problem yaşanmış da.
Evet.
Ben uçaktan yeni indim. Yeni inmedim, birkaç zaman oldu ama yeni geldim sayılır. Şey söyleyecektim. Şimdi biraz tartışmalar olmuş. Ben o muhitte yaşıyorum. O insanların içerisinde yaşıyorum. Bu olayla ilgilenmem istendi. Orada yaşayan yerel halk bunların çok uzadığını, bu muhabbetlerin çok baş ağrıttığından falan bahsetti.
Evet.
Ben bu konular hakkında sizin düşüncelerinizi, neler yaşadığınızı, nasıl problemler olduğunu varsa işte anlatabiliyorsan bana.
Hı. Ya şimdi
Yani bu anlatamayacağın şeyler olarak söylemiyorum, yani iç tüzüğünüzü falan sormuyorum. Sadece yaşanan problemleri dindirmek amacıyla ya da anlamak amacıyla geldim buraya.
Anladım. Şimdi olay şöyle aslında. Olay şurada patlak veriyor. Sizin bu Cameron dediğiniz çocuk durmadan işte Twitter'a Ya bilmiyorum kardeşim mi değil mi?
Kardeşim evet.
İşte mahallenin önünde stop yazıyor. Onun resmini çekip atıyor. Biz oraya gittiğimiz zaman buraya giremezsiniz. Burası bizim gibi ithamlarda bulunuyor. Burası Los Santos Polis Departmanı ve biz bir şehirde yaşıyoruz. Biz departman olarak istediğimiz her yere gireriz. Yani orası bir mahalle. Eyvallah. O mahallede siz yaşıyor olabilirsiniz. Arkadaşlıklarınız, kardeşlik bağlarınız kuvvetli olabilir. Fakat bu polislerin oraya giremeyeceği anlamına gelmiyor. Tabii ki biz her önümüze estiğinde gidip de mahalleye girmiyoruz, dalmıyoruz. Fakat sadece bu mahalleye giriliyor diye benim departmandan iki tane polis memurunu kaçırıp üstüne para isteyip bizi çocuk oyuncağı gibi oynatmaları çok büyük sıkıntı. İkincisi, hastane önünden yine polis kaçırılıyor. Bu sabah yine iki tane polis kaçırıldı. Yani durmadan bizim polislerimize karşı bir şey var. Kaçırılma olayları, işte tehditler, bu mahalleye gireme. Yani sadece bir mahalleye giriliyor diye iki tane polis memurum kaçırılıyorsa benim, ben o kaçıran adamları gördüğüm yerde mermiyi dizerim.
Şimdi bak, senin söylediğin kısımlardaki en doğru konuştuğun yer, bak son tarafını hiç direkt yok sayıyorum. Senin söylediğin kısımlardaki en doğru olan şey burası, o mahallede bu şehrin bir parçası. Biz bu şehrin vatandaşlarıyız. Bu şehri seven insanlarız. Hepimiz öyleyiz. Cameron dediğin çocuk dediğin kardeşim de öyle. İşte şu an hastanede olan kardeşim Yaşar da öyle. Hepimiz bu şehrin vatandaşlarıyız. Ve siz de bu şehrin polisleri olarak istediğiniz sokağa girebilirsiniz. Bu konuda çok haklısın.
İstediğiniz sokaktan geçebilirsiniz. İstediğiniz sokakta devriye atabilirsiniz. Bunlar çok doğru şeyler. Fakat şurada bir sıkıntı var. Şimdi bizim çocuklar biraz kanı kaynayan insanlar. Biraz hızlı düşünmeyi, böyle hızlı aksiyon almayı severler. Biraz da agresifler. Mahalledeki insanlar polis sevmeyen tipler oldukları için, polisler orada olduklarında huzursuz olan insanlar oldukları için polislerden çok haz etmiyorlar. Bunu sen de biliyorsun, bunu Bil de biliyor, ben de biliyorum.
Evet.
Haz etmiyorlar, orada bulunmalarını çok haz etmiyorlar. Bu bizim çocuklar da genç olduklarından dolayı da buna böyle bir karşılık verme şeyinde bulunmuşlar. Ama bunu kesinlikle yanlış anlamamanız gerekiyor bence. Bak, polis kaçırmalarını onaylamıyorum. Size böyle kan davasına girmenizi onaylamıyorum. Bizim tarafımızdan onaylamıyorum.
2 dakikaya arayacağım dedektif.
Acil.
Ne oldu?
Yani 2 dakikaya acil ara.
Ha tamam arayacağım.
Hadi.
Dinliyorum Evil.
Yapılan herhangi bir olayı, şu anda yaşanmış olan hiçbir şeyi onaylamıyorum. Ama bu insanları senin bu son söylediğin gibi yargılamaman gerektiğini düşünüyorum.
Nasıl yani?
Çünkü onlar terörist değiller. Onlar polislerden nefret ediyor değiller. Yapılan olaylar sadece yanlarında bir yol gösterici olmadığı zamanlarda yanlış düşündükleri, yanlış, biraz agresif düşündükleri için olmuş şeyler. Yani sen gidip de iki tane adamı kaçırdılar deyip onları ben her gördüğüm yerde vuracağım ya da gördüğümde kurşuna dizeceğim dersen bu iş çok farklı yerlere uzar. Bu olaydan sonra da sen terörist, biz terörist gibi algılanırız. Bizi terörist olarak algılarlar. Siz çok yasal dışı bir şey yapmış olursunuz. Bunlar çok gereksiz yerlere uzar.
Tamam, şöyle bir şey sorayım ben sana Evil.
Çünkü bak, evet, sor bakalım.
Senin mahallede en çok sevdiğin bana iki insanı söyler misin? Kardeşim olarak gördüğün.
Hepsi.
Hepsi. Ben o iki insanı bir polis olarak alıp sana vermediğimi düşün.
Bireysel herhangi bir kimse yok.
Kaçırdığımı düşün.
Hı.
Nasıl bir tepki verirsin bana? Ve şu şekilde itham ediyorum.
Çok sinirlenirim.
Benim istediklerimi yapmazsanız öldüreceğim. Şimdi bana bu şekilde yaklaşan, bu departmanda çalışan memur bir kıdeminden teğmenine kadar benim hepsi kardeşim, arkadaşım, abilerim. Ben bu insanlar için mermi önüne atlıyorum, mermi yiyorum, onlar için savaşıyorum. E şimdi benim iki tane çok sevdiğim bir memurumu kaçırıp ölümle tehdit ederlerse, şimdi ben bu adamları öldürmeye teşebbüs ederim.
Evet.
Çünkü ben o polis memurumu korumakla mükellefim. Ben onu koruyacağım.
Hı.
Aynı şekilde yolun ortasında benim senin kardeşim dediğin insanları zorla alıkoyduğumu düşündüğün zaman senin elinde bir koz olsa beni vurmaz mısın? Beni etkisiz hale getirmez misin? Mantıksal olarak düşündüğümüz zaman kardeşlerini kurtarabilmek için beni her şekilde ekarte edersin oradan. Bizim olayımız bu.
Evet.
Şimdi bir gün içerisinde 4 tane polis memurunu kaçıran bir insan, kaçıran bir mahalle üyeleri. Şimdi biz bu insanlara gidip de nasıl ılımlı yaklaşalım ve ölümle tehdit ediyorlar. Ben tabii ki de onları gördüğüm yerde zarar vereceğim. Çünkü benim sevdiğim, kardeşim dediğim devre arkadaşlarımı öldürmekle tehdit ediyorlar.
Olay bu aslında. Yani sadece bir mahalleye giriliyor diye. Mahalleye girmeyi de ben sana söyleyeyim. Araç kovalıyoruz. Sizin mahalledeki çocuklar olabilir veya olmayabilir. Sizin mahalleden geçtikleri zaman otomatik olarak biz de o mahalleden geçmek zorunda kalıyoruz. E şimdi sadece bunu göz önünde bulundurarak benim polis memurlarımı kaçırırlarsa kusura bakmasınlar, ben polis memurunu korumak için her şeyi yaparım ama.
Evet. Evet. Burada rahatsız olunan şey araç kovalamasında hızlı bir agresif takipte oradan geçilmesi değil. Burada rahatsız olunan şey devriye içerisinde polis memurlarının araçlarının içerisinde yavaş bir şekilde mahalleden geçerek nasıl diyeyim, bir şey yapmayacaklarsa bize bir şey yapmayacak olsalar bile o mahalledeki insanlara huzursuzluk vermeleri.
İçinden mi geçiyorlarmış?
Çakarlarını açmaları. Evet, içinden geçiyorlarmış.
Mahallenin içinden.
Evet, mahallenin içerisinden yavaş bir şekilde geçiyorlarmış. Sonra mahallenin içerisine giren polisler varmış. Bunu söyleyen polisler varmış. Böyle olaylar insanları rahatsız ediyormuş.
Anladım. Yani bizim kurallarımız gereği zaten tek başına bir polis memurunun veya başka polis memurlarının o bölgede olay yoksa o bölge içerisinden geçmesi zaten yasak.
Aksine
Yani bunu kimler yaptı, nasıl yaptı bilmiyorum. Ama emin ol kasti bir şekilde yapılmamıştır bu.
Yani bilmiyorum ama ben sana şunu söylüyorum. Benim mahallemdeki kimse terörist değil. Benim mahallemdeki kimse bu yaşadığımız yere ihanet etmeye çalışmıyor. Benim mahallemdeki insanlar sadece biraz huzur istiyorlar.
Evil.
Bu olayların da yapılan şeylerin de böyle algılanmasını istiyorum. Sosyal medyada olan şeyler vesaireler vesaireler. Burada sizin söylediğiniz şeyler falan. Bunlar benim çok tasvip etmediğim, beğenmediğim kelimeler. Yok onu öldüreceğim. O bizi öldürmeye çalışıyor. Bu bunu öldürecek. O mahalleden bir polis geçtiği zaman mahalledeki herhangi birisi bireysel kararı olarak silahını çıkartıp ateş edebilir. O yerlileri biliyorsunuz. Sinirli insanlar, garip insanlar, illegal insanlar.
Hı hı.
Buna ben karışamam. Buna bir şey diyemem. Yani siz oradan geçerseniz eğer orada o mermiyi yiyebilirsiniz. Ama o kişiyi de gelip alırsınız. Siz zaten polissiniz. Sizin yaptığınız şeyin olayı bu. Yani birisi silah kullanıyorsa sen gelip onu alırsın.
Evet.
Ama onu da ben engelleyemem. O kadar söylüyorum. Onun dışında polislerin kaçırılması, bu mahalleye girilmeyecekler falan. Bunlar zaten benim söyleyebileceğim şeyler değil. Ben gelip de polis departmanının ortasında siz bir daha mahalleye girerseniz şöyle olur böyle olur diyemem. Bu çok mantıklı da olmaz.
Evet, işte tehdit ediliyor. Olay burada patlak veriyor aslında. Hani işte bana geçen gün 30 bin dolar para istediler bizden. 30 bin dolar para vermezseniz polis arkadaşınızı öldüreceğiz dediler. Aynen bu şekilde.
Hı hı.
Daha sonra buraya bir daha girmeyeceksiniz. Ya Cameron yaptı hepsini.
Bunları burada tartışmaya gerek yok. Ben sadece yanlış algılanacak bazı şeylerden bahsettim.
Bence de.
Bizim ne olmadığımızdan bahsettim. Bizim ne istediğimizden bahsettim. Umarım sen de beni anlamışsındır. Benim seni anladığım gibi.
Anladım ya. Evet ya, ben şunu söylüyorum. Biz polis olarak hiçbir vatandaşa, yani siz bir adam öldürseniz de bizim önceliğimiz sizi öldürmek değil, içeri atmak zaten. Biz kimsenin canına kasti bir şekilde saldırmıyoruz, öldürmeye teşebbüs de etmiyoruz. Biz kimseye zarar vermiyorken, kimseyi rehin almıyorken karşı taraftan böyle bir şey, bir yaklaşım olunca bize şimdi otomatik olarak polis departmanı kendi arkadaşlarını savunma durumuna geçiyor.
Hı hı.
O zaman bundan sonra şöyle yapalım. Yani güzel bir şekilde konuştuk. Ya bizim polis arkadaşlarımıza olan yaklaşımlar düzeltilirse biz de aynı şekilde bize karşı bir şey yapılmadığı takdirde kimseye zarar vermiyoruz zaten.
Hı hı. Ben bireysel olarak kimseyle problem olan bir insan değilim.
Hı hı.
Buradan ayrılırken de, şehirden ayrılırken de kimseyle problemim yoktu. Problem olduğunu da sanmıyorum bireysel olarak. Bir problem yok benim için.
Bizim için de yok. Yani dediğim gibi polis arkadaşlarımızın veya normal sivil vatandaşlara bir zarar gelmediği sürece, sakin durduğunuz sürece biz hiçbir şekilde hiçbir vatandaşa karşı kötü yaklaşmıyoruz zaten.
Hı hı. Okey, o zaman sıkıntı yok, bana müsaade.
Tamamdır. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Güle güle, güle güle.
Nikah masasına.
Yiyecek bir şeyler alayım.